Bırakmayalım. Kıymetli kardeşlerim, şimdi Miraç-ı Nebi bizim için çok büyük dersler ve ibretler içerisinde barındıran mucizevi bir gecedir. Ancak Miraç bizim için de kıyamet sabahına kadar da bütün müminler için de elbette öyledir. Öyleyse bugün bize düşen Miraç'tan alacağımız derslerdir. Yani Miraç'tan, bu geceden alacağımız derslerdir. Yani nasıl gerçekleştiği, ruhen mi, bedenen mi gerçekleştiği tartışmalarına girmeden, evet, Mirac'ın bu tartışmalarına girmeden Ebu Bekir tavrıyla, Ebu Bekir Sıddık tavrıyla, yani şeksiz, şüphesiz, tereddütsüz iman ederek Allah Celle Celaluhu'nun evet buyruklarını yerine getirme noktasında Mirac'ın bizlere bıraktığı eserlere bakacağız. Kısaca tabii bu dersleri özetlemeye çalışacağız inşallah. Kıymetli kardeşlerim, tabii Miraç bize yücelmenin ve yükselmenin yollarını gösteriyor. Miraç bize yükselmenin ve yücelmenin Rabbimizin emirlerini yerine getirmekten ibaret olduğunu gösteriyor. Miraç fizik alemden metafizik aleme ve bedenden ruha, kulun Rabbine ve beşer olmaktan insan olmaya yükselmesidir. Yani yüceler yücesine huruc etmesidir. İşte bu ortamda bugün Miraç'tan alacağımız en büyük ders kıymetli kardeşlerim, kalbin miracı üzerine durmaktır. Kalplerimizin miracı üzerine durmaktır. Yani önce yüreklerimizin semasında, yüreklerimizde nasıl yükselebiliriz, yücelebiliriz? Bunun hesabını yapacak kul bu gecede. Şimdi biz tabi Kur'an-ı Kerim'de bakın İsra suresinde Cenab-ı Hak Miraç hadisesinin anlatıldığı baş kısmında Cenab-ı Hak bizlere, yani Miraç kandilini değerlendirmek mi istiyoruz kıymetli kardeşler? Bu geceyi en güzel şekilde ihya etmek mi istiyoruz? Miraç kandilini işte nasıl geçireceğiz? Nasıl idrak edeceğiz? Neler yapacağız? Neleri konuşacağız? İşte çoluk çocuğumuzla neleri anlatacağız? Neleri okuyacağız? Evet, Cenab-ı Hak bizlere bunları aslında İsra suresinde 16 ayette bizi miraca çıkaracak, bizi yüceler yücesine çıkaracak değerleri bizlere beyan ediyor. Yani Miraç gecesini en iyi şekilde ihya edebilmenin, en güzel şekilde geçirebilmenin yollarını Cenab-ı Hak bizlere beyan ediyor. Burada İsra suresini açtığımızda değerli kardeşler, ilk ayeti kerimesi Efendimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gece yolculuğunu ve yüceler yücesine yükselmesini anlatıyor. Ancak 22. ayet ile, yani İsra suresi 22. ayet ile 38. ayete kadar Burada insanlığı esfeli safilinden, evet, alâ-i illiyine, yani aşağıların en aşağısından yüceler yücesine, yüceler yücesine çıkarmanın, evet, neler olduğunu bizlere Cenab-ı Hak beyan ediyor. Şimdi dilimiz döndüğünce bu hakikatleri ben size kısa özet şeklinde inşallah sunmaya çalışacağım. Ama sizler bu akşam evlerinize gittiğiniz zaman İsra suresi 22. ve 36. ayetleri açıp bir tefsirle beraber, mealiyle beraber, böyle çoluk çocuğunuzla beraber aile ortamında eğer bunları pekiştirerek o içtiğimiz çayların arasında, yani sohbet halkası içerisinde pekiştirerek eğer bunları okuyabilirsek, işte miracın bize kazandırdığı değerler bu gece namazın dışında bunlar olacak inşallah. Şimdi kıymetli kardeşler, nedir bu prensipler? Hep beraber dinleyelim inşallah. Yani ayeti kerimeleri okuyacağız şimdi. Bakın Cenab-ı Hak birinci prensip olarak La tec'al ma'allahi ilahen âkhara fete'ude mezmûmen mehzûlâ buyuruyor. Allah ile birlikte başka bir tanrı edinme. Sakın Allah ile birlikte başka bir tanrı edinme, yoksa kınanmış ve yalnızlığa itilmiş olarak kalırsın. Yani Allah'tan başka sakın başka ilahlar edinmeyin. Eğer kulluk yapacaksak tek olan Allahu Ehad dediğimiz tek olan Allah'a kulluk edeceğiz. Başka kimsenin önüne eğilmeyeceğiz. Allah bizlere bunu beyan ediyor. İkinci olarak hemen bir sonraki ayet, evet, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا اِلَّا اِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا. Evet, bu ayet çok muhteşem bir ayet. Rabbin kendisinden başkasına asla kulluk yapmamanızı, kendisinden başkasına asla ibadet yapmamanızı, اَلَّا تَعْبُدُوا اِلَّا اِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا, ve hemen ardından da ana babanıza iyilikte bulunmanızı, iyilik yapmanızı emretti. Bakın Cenab-ı Hak bizi yaratan Allah emrediyor. Kendisinden başka kimseye asla eğilmememizi, kulluk yapmamamızı ve ana babaya da iyi davranmamızı emrediyor. Ve ayetin devamında İmma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma. Eğer onlardan buyuruyor Cenab-ı Hak, biri ya da her ikisi senin yanında yaşlılık çağlarında, ihtiyarlık çağında ulaşırsa فَلَا تَقُلْ لَهُمَا, sakın onlara deme. Ne deme? İşte uffin. Bak aynı bizim kullandığımız tabirle geçiyor ayeti kerime. Uffin. Sakın ana babaya buyuruyor Cenab-ı Hak. Öf bile deme. Bu kadar açık. Yani bağırmak, çağırmaktan bahsetmiyor. Ana babaya sakın diyor. Bunu bizi yaratan Allah beyan ediyor. Ayeti kerime okuyorum. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا. Sakın onlara deme. Öf, uffin, öf bile deme. Devam ediyor. وَلَا تَنْهَرْهُمَا. Sakın onları azarlama.
Öf de deme, sakın onları azarlama. Ve kul lehuma, eğer bir şey söyleyeceksen, bir şey diyeceksen ana babaya, ve kul lehuma kavlen kerima. Onlara yumuşak bir lisan ile, güzel söz ile muamelede bulun. Yani onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve hemen değerli kardeşler bu ayetin devamında ve âti zel kurba hakkahu vel miskine ve ibnes sebil buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani akrabaya, yoksula ve yolda kalmış olanlara, yolcuya da hakkını ver. Fakat saçıp savurma. Akrabaya, yolcuya, yoksula hakkını ver ama saçıp savurma buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani kulu veşrabu, yiyiniz, içiniz, ve la tusrifu, ama israf etmeyiniz. Ölçülü hareket ediniz. İnnehu la yuhibbul musrifin. Çünkü Allah evet israf edenleri sevmez buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani yakınlarınızdaki insanların hakkına ve hukukuna riayet edin. Cenab-ı Hak bizlere bu ayette bunu beyan ediyor. Vel miskine, fakirin, miskinin hakkını da unutmayın. Ve aqimus salate ve atuz zekâ, Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde beyan ettiği gibi, yani namazı dosdoğru kılın, zekatı da hakkıyla verin. Fakirin hakkını gözetin. Çünkü senin o fazlalık paranın, zengin olan kişinin o fazlalık kısmında kimin hakkı vardır? Fakirin hakkı vardır. Cenab-ı Hak bizlere burada vel miskine, evet fakirin ve miskinin hakkını da unutmayın. Sizin servetinizde onların hakkı vardır aslında buyuruyor. Vebnis sebil, yolda kalmış olanlara da, muhacirleri de unutmayın. Onlara da sahip çıkın. Ve la tubezzir tebzira, sakın israf etmeyin. Saçıp savurmayın. Allah'ın size verdiği nimetleri boşa harcamayın buyuruyor. Yine ayetin devamında, ayet devam ediyor. Yani Miraç değerlerini biz anlatıyoruz bu gece. İnnel mübezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn. İşte saçıp savuranları bizlere Cenab-ı Hak bu ayeti kerimede kimler olduğunu beyan ediyor. Çünkü saçıp savuranlar bakın kimlerdir ha? Cenab-ı Hak ayette buyuruyor. İnnel mübezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn. Bak şeytanlar geldi. İşte saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir. İnne şeyâtîne ve kâne şeytanu li rabbihi kafûrâ. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankörlük etmiştir buyuruyor Cenab-ı Hak. Yine Miraç değerlerini sayarken وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً اِلَى عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا. Cenab-ı Hak bu ayeti kerimede de bizlere şunu buyuruyor. Eli sıkı olma. Büsbütün eli açık da olma. Yani sonra kınanır ve çaresiz kalırsın.
Yani cimrilik yapmayın, cömert olun ama büsbütün eli açık da olmayın. Yani dengeli bir hayat yaşayacağız. Bakın bu ayetten de bu çıkıyor. Çok açık olmayacağız, kapalı da olmayacağız. İkisinin ortasında dengeli bir hayatı sürersek evlerimizde, yaşantımızda huzuru bulacağız. Ayetin devamında evet, İnne rabbeke yebsutur rizka limen yeşâ'u ve yakdir buyuruyor Cenab-ı Hak. Şüphesiz Rabbin dilediğine rızkı bol bol verir. Ama dilediğinden de kısar. Yani imtihan için biz dünyaya gönderildik değil mi? Cenab-ı Hak bizleri deneyecek. Ayet-i kerimede böyle beyan ediyor. Yani وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ işte bir şeyin minel havfi vel cu'i ve naqsin minel envali vel enfusi ve semerat. İşte biz sizi denemek için değil mi? İşte sizi biraz korkuyla minel havfi, biraz korkuyla deneriz, imtihan ederiz buyuruyor Cenab-ı Hak. Vel cu'i, biraz açlıkla imtihan edeceğiz sizi. Ve naksin minel enval, işte mallarınızla imtihan olacaksınız. Ayet-i kerimede. Vel enfus, işte nefislerinizle, canlarınızla imtihan olacaksınız. Vel semerat değil mi? Azıklarınızla, yiyeceklerinizle imtihan olacaksınız. Ve beşşiri sabirin. Ama sonunda Cenab-ı Hak sabredenleri müjdele buyuruyor. Yani imtihanı kazananları müjdele buyuruyor. Dolayısıyla değerli kardeşler, burada rızkınıza ortak olacak diye وَلَا تَقْتُلُوا اَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ اِمْلَاقٍ, yani yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı da öldürmeyin buyuruyor. Bakın ne güzel prensipleri sıralıyor bizlere Cenab-ı Hak. Bizim anayasamız olan Kur'an-ı Azimuşşan'da Cenab-ı Hak bunları bir bir bizlere beyan ediyor, açıklıyor. وَلَا تَقْتُلُوا اَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ اِمْلَاقٍ, yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ وَإِيَّاكُمْ. Onları da sizi de biz rızıklandırırız. Yani rızkı veren Allah'tır diyoruz ya. Yani demek ki rızık korkusuyla, endişesiyle, bakın şimdi insanoğlu rızık korkusuyla, endişesiyle çoluk çocuk yapmıyorlar. Yani çocuk yok, çoluğun meydana gelmesine vesile olmak istemiyorlar. Neden? Aç kalırız diye. Öyle bir nesil olma yoluna gidiyoruz yeni nesilde. Ama Cenab-ı Hak nahnu nerzukuhum ve iyyakum açık bir şekilde beyan ediyor. Yani onları da sizi de biz rızıklandırırız buyuruyor. Rızkı veren Allah'tır. Sen çalışıp çabalayacaksın. Allah Celle Celaluhu sana verecek. Ha kimisine bol rızık verecek, kimisine az rızık verecek. Ama bu demek değildir rızık vermeyecek. Rızkı verecek. Evet, bol olanı da imtihan ediyor, çok olanı da imtihan ediyor. Ama unutmayın, unutmayın, en büyük musibetlerden biri de bu dünyada zenginlik musibetidir. Zenginliğe baktığın zaman bir musibettir aslında. Çünkü o zenginliğin hakkını vermek öyle kolay değil.
Fakirin vereceği bir şey yok. Ama yarın Allah'ın huzuruna çıktığın zaman işte nereden kazandın, nereye harcadın? Efendimiz öyle beyan ediyor. İşte bunlar bize sorulacak. Onun için helalinden kazanıp helalinden harcayabilmeyi Yüce Rabbim bizlere nasip eylesin. Yani rızkınıza ortak olacak diye rızık endişesiyle وَلَا تَقْتُلُوا اَوْلَادَكُمْ, evlatlarınızı katletmeyin buyuruyor Cenab-ı Hak. Öldürmeyin. Yani daha anne karnındayken, evet, daha anne karnındayken bunları, evlatlarınızı katletmeye kalkışmayınız. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا. Hemen bu ayetin sonrasında zinaya yanaşmayın. Bakın ne güzel ayetler okuyoruz değil mi? Miraç değerleri olacak ayetler okuyoruz. Yani bu gecenin bizlere bir hasbihal etme, muhasebe etmesi olması için bunları iyi değerlendirmemiz lazım. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا, zinaya yanaşmayın buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani yapmak şöyle dursun, yanaşmayın, zinaya giden yolları kapatın. İnnehu kâne fâhişe. O son derece nefret gerektiren bir iştir. Çok çirkin bir iştir. وَسَاءَ سَب۪يلًا. O ne kötü bir yoldur. Buyurmak suretiyle Cenab-ı Hak Hazretleri burada da sakın zinaya yanaşmayın, yaklaşmayın. Çünkü o çok büyük bir kötülüktür buyurmak suretiyle de evet yuvaları alt üst eden, insanları zehirleyen, insanların huzurunu kaçıran, evet nesilleri karıştıran bu tehlikeye karşı da yanaşmamak suretiyle önlem almayı bizlere Cenab-ı Hak beyan ediyor. Şimdi burada değerli kardeşler, وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Hemen bir sonraki ayet. Haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı cana da kıymayın buyuruyor Cenab-ı Hak. Haklı bir sebebiniz olmadıkça Allah'ın haram kıldığı cana evet kıymayın. Sakın Allah'ın verdiği bir canı almaya kalkışmayın. Bir insanı öldürmeye kalkışmayın. Çünkü Cenab-ı Hak yine konuyla ilgili bir başka ayeti kerime de وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ cehennem. Evet, kim bir mümini kasten öldürürse cezası evet içinde ebedi halidine fiha ebeda, ebedi olarak kalacağı cehennemdir. Ama kasıtlı, hataen değil, kasten öldürür. Onun için burada Cenab-ı Hak bizlere açık bir şekilde haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı cana kıymayın buyuruyor. Ve hemen bir sonraki ayette de وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ اِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Rüştüne erinceye kadar yetimin malına ancak en güzel şekilde yaklaşın. Yani yetimin malına da çöküp, üzerine çöküp, evet yetimin hakkına, hukukuna tecavüz etmeyin buyuruyor Cenab-ı Hak. Bak hep bir Yaşantımızı ilgilendiren ayetler peş peşe geliyor. Uymamız gereken prensipler, yaşantımız boyunca, hayatımız boyunca uymamız gereken ayetler peş peşe geliyor. Yani en güzel şekilde yetimin malına yaklaşın ve evfu bil ahd, verdiğiniz sözü de yerine getirin buyuruyor. Ve evfu bil ahd, verdiğiniz sözü de yerine getirin. İnnel ahde kâne mes'ûlâ. Çünkü söz veren sözünden mesul'dür. Onun için söz deyip de geçmeyeceğiz. Söz veren de sözünü yerine getirecek. Çünkü sen de o verdiğin sözden mesulsün buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve burada ve evful keyle izâ kiltum ve zinû bil kısdasil müstakîm. Ölçtüğünüzde ölçmeyi tam yapın. Doğru terazi ile ölçün. Evet esnaf kardeşlerimiz veyahut da işte tartıyla, teraziyle işleri olanlar bu ayeti kerimeyi iyi iyi kafalarında canlandıracaklar. Çünkü Cenab-ı Hak ve evful keyle izâ kiltum ve zinû diyor bak. Ve zinû bil kıstâsil, dost doğru ölçün, tartın. Öyle yamuk yumuk tartmayın. İşi katakuleye getirmeyin bizlere buyurmak istiyor. Dolayısıyla değerli kardeşler, bu ayetleri iyi anlayacağız. Ölçtüğünüz zaman adil olun, yanlış yapmayın, doğru ölçün buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin de ardına düşme buyuruyor. Çünkü inne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Ayet, hakkında kesin bir bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz, kalp bunların hepsi ondan sorumludur buyuruyor. Onun için insanoğlu yani çok yapıyoruz bunları değil mi değerli kardeşler? Oturuyoruz, üç kişi bir araya geliyoruz, iki kişi bir araya geliyoruz, hemen o ondan konuşuyor, bu bundan sonra, yani yalan yanlış bilgi sahibi var yok, duyuyor kulaktan, kulak göz, kalp hepsi bundan sorumludur ayet-i kerimede. Yani bunların hesabı var. Yarın teraziye bunlar çıkacak. Eğer sen o hakkında konuşmuş olduğun kişinin hakkına hukukuna girmiş olduğun veyahut da dedikodu yaparak, gıybet yaparak işte hakkına hukukuna girmiş olduğun kişinin, değil mi? Eğer biz ondan dünyada yaşarken helallik almamışsak onlar da bizle beraber gelecek.
Çünkü kul hakkına Cenab-ı Hak bir şey yapmayacak. O kulla senin arana olacak. Yarın Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman kimin hakkına, hukukuna tecavüz etmiş isen, evet, kim kimin hakkına, hukukuna tecavüz etmiş ise onları karşısında görecektir. Onun için bilginiz olmadığı konuların peşine düşmeyin buyuruyor Cenab-ı Hak yani. Çünkü gözlerimiz, kulaklarımız, kalplerimiz, bütün azalarımız bundan sorumlu olduğunu insanoğlu bilecek. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Evet, ayetin devamında yeryüzünde böbürlenerek yürüme buyuruyor Cenab-ı Hak. Meraha. Böbürlenme, kibirlenme. İnneke len tehriqal arza ve len tebluğal cibale tula buyuruyor Cenab-ı Hak. Çünkü sen yeri asla yaramazsın. Ne kadar böbürlenirsen böbürlen, ne kadar büyüklenirsen büyüklen. Yeri asla yaramazsın. Yani boyca da asla dağlara erişemezsin buyuruyor. Yani bu böbürlenmek, bu gururlanmak neye değil mi? Ne haddimize? Dolayısıyla yeryüzünde böbürlenerek yürümeyin, kibirlenmeyin, gururlanmayın. Eğer kibirlenirseniz yücelemezsiniz buyuruyor Cenab-ı Hak Hazretleri. Dolayısıyla kibirli olanı da Allah alçaltır ama mütevazı olursak Allah bizi yükseltecektir. Evet, men tekebbera veda'ahullah. Yani mütevazı olursanız Allah sizi yüceltecektir. Değerli kardeşlerim, tabi bu konu böyle burada bu ayeti kerimeler bunlar. Bunlar burada devam ediyor. Yani 22. ve 38. ayetler. İsra suresi 22. ve 38. ayetleri sizlere okuduk. İnşallah bunları evimize de gittiğimiz zaman bu akşam olmadı başka diğer akşamlarda yani okuyalım çoluk çocuğumuzla beraber, bunları tefsiriyle beraber okuyalım. Çoluk çocuğumuzla sohbet halkası içerisinde ve bu prensipleri hayatımıza uygulamanın gayreti içerisinde olalım. Tabii Miraç gecesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere 3 büyük hediye daha getirdi değil mi? Bunlar da hepinizin malum üzere. Oradan birinci olarak evet ve abudullaha ve la tuşriku bih, değil mi? Yani Allah'a şirk koşmayanların, Allah'a ortak koşmayanların affedileceği müjdesi. Yani eninde sonunda cennete gireceği müjdesi. İkincisi işte Bakara suresi diye okuduğumuz, her akşam yatsı namazından sonra Amener Resulü diye okuduğumuz Bakara suresinin evet son iki ayeti, yani 285 ve 286. ayetlerin burada da Rabbimiz bizlere ne beyan ediyor? Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun, değil mi? Yani peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Ve her biri küllün amene billahi işte ve mela, her biri Allah'a ve melaiketihi, meleklerine ve kütübihi, kitaplarına ve rusulihi, peygamberlerine iman ettiler.
La nuferriqu beyne ahadin min rusuli. Yani onun peygamberlerinden hiçbirini ayırt etmeyiz. Yani biz Musa'ya da iman ediyoruz, Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa'ya da iman ediyoruz. Diğer ümmetlerin yaptığı gibi yapmıyoruz. Tüm peygamberlere iman ediyoruz. İşte orada bizlere dualar geçiyor aşağıda. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahda'nâ. Ne güzel dualar bunlar. Yani aslında namazımızın peşinde yapmamız gereken, hepimizin yapması gereken dualar. Ey Rabbimiz, unutur ya da yanılırsak in nesînâ ev ahda'nâ. Bizleri sorumlu tutma. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina. Yani bize, ey Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Evet, bize gücümüzün yetmeyeceği şeyleri de yükleme ya Rabbi. Ve'fu anna, bizi affet. Veğfir lena, bizi bağışla. Verhamna, bizi acı. Bize acı. Ente Mevlana, sen bizim Mevlamızsın, Allah'ımızsın. Fensurna alel kavmil kafirin. Ve kafirler topluluğuna karşı da bize yardım et diyoruz burada. Ve dolayısıyla bu Amener Resulü diye okuduğumuz bu ayeti celilelerde, evet, Miraç'ın bizlere ikinci büyük müjdesi, üçüncü büyük müjdesi de, evet, Es-salatu mi'racul müminin. Evet, namaz müminin miracıdır. Değil mi? Ha, biz bu gece ve her geceyi, yani her geceyi Miraç gecesi gibi, her günümüzü Miraç gecesi gibi geçirmek mi istiyoruz? Değerlendirmek mi istiyoruz? Ha, o zaman Müslüman namazını kılacak. Bakın namazla ilgili tek şey söyleyeceğim sizlere. O zaman inşallah sohbetimizi de geçeceğiz. Yani şunu unutmayacağız değerli kardeşler. Biz ara ara sohbetlerde söylüyoruz. Diğer ibadetleri Rabbimiz bizlere gücümüz nispetinde, değil mi? İşte paramız varsa, zengin isek işte kurban keseceğiz, hacca gideceğiz, zekat vereceğiz vesaire, sağlığımız yerinde ise orucumuzu tutacağız. Ama bakın namaz böyle değil. Yani yarın Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman yani bizim Allah'a verecek hiçbir hesabımız yok. Yok değerli kardeşler. Şu kafa var ya, şu kafa. Kafayı gör, hepimizin kafası var. Kafayı tanımayan yok değil mi? Şu kafa sallanıyor mu? Sallanıyor. Ha, kafa tek sallandı, namaz kılacaksın. Bu kadar açık. Kafan sallandı, namaz kılacaksın. Buradan aşağısını oynatamıyorsun. Gene namaz kılacaksın. Yani delilik, bayılmak bunun dışında. Bunların dışında, yani hastalıktan bahsediyorum. Hani diyoruz ya öyle başım ağrıdı veyahut da işte kalçam ağrıdı. Bunlar namaz kılmamaya engel değil. Namaz kılmamaya aklı başında olan birisinin namaz kılmamaya bir engeli var. Sadece kafanın sallanmaması. Kafa sallanmadı mı o zaman namaz düşüyor. Ha, demek ki bu kadar önemli bir ibadet.
Değerli, beynel küfrü vel imani terkus sala Efendimiz buyuruyor. Yani küfür ile iman arasında terkus sala, namazı terk etmek vardır buyuruyor. Allah muhafaza. Bakın çok önemli bir hadis-i şerif. İman ile küfür arasında namazı terk etmek vardır. Ve yine bir hadis-i şerifte işte namazı olmayanın dini yoktur buyurmak suretiyle, yani ağır ifadeler bunlar. Evet ama as-salatu imadü'd-din buyuruyor Efendimiz. Namaz dinin direğidir. Direksiz şu mabetlerimiz, evlerimiz ne kadar ayağa durur. Onun için bu gecenin en büyük bize hediyesi olarak gelen namazı inşallah bu geceden itibaren başlamak suretiyle hayatımıza tatbik edelim inşallah. Yüce Rabbim miracı hakkıyla geçirebilmeyi ve bu geceleri fırsat geceleri bilip tövbe istiğfarımızı hakkıyla edip bu geceleri idrak edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Cümle zürriyetimizi namazı devamlı kılanlardan eylesin. Cümle geçmişlerimize rahmetiyle, merhametiyle ve nusretiyle muamele eylesin. Bu gece hürmetine dünyanın çeşitli yerlerinde evet inim inim inleyen Müslüman kardeşlerimize de kolaylıklar nasip eylesin. Zaferler nasip eylesin. Ehli küffarın başını ezebilecek şu gücü, kuvveti, imanı, teslimiyeti şu Müslümanlara nasip eylesin. Yani unutmayın, Amerika Birleşik Devletleri evet o da bir gün yok olacaktır. Kıyamette değil. Kıyametten önce, çünkü ne devletler geldi, yıkıldı, yerine yenileri kuruldu. Onun için inşallah biz öyle iman ediyoruz, öyle inanıyoruz. Onları da yenecek gücü, kuvveti Yüce Rabbim bizlere nasip eylesin. Siyonizmanın gönüllü kölesi olan evet kraliyet ailesini de ıslah eylesin. Oraya da Mescid-i Haram'da, Mescid-i Nebeviye'de evet bir an evvel hakiki İslam sancaktarlığını yapan hakiki Müslümanları oraya yönetime memur eylesin. Yüce Rabbim cümle zürriyetimizi de namazı devamlı kılanlardan eylesin. Dersimize hatim olmak üzere ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek de ruh teslim edebilmeyi bizlere nasip eylesin. İstecib duaena bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.